Geliyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir. Ben iki de uzatıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört. Açılıyorum. beş, altı, dans tutuşu. bir, iki, üç, dört, dönün. beş, on, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burada kalın. on üç, şimdi on dört, on beş, on altı. İlk adım sola. bir, iki, eğiliyorum. üç, dört, açılıyorum. beş, altı, dans ediyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, güzel, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, şimdi otuz bir, otuz iki, ileri bir, iki, üç, dört, acele etme, beş, altı, yedi, sekiz, sözle beraber bir, eline baktım, olduğum yerde dönüyorum.